Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bibi'yi bin kupa yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda dokuz yüz kırk altı kupa ve arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme ile beraber yeni modlar geldi. Brawl Hokey'i var arkadaşlar, iki ve iki. Bugün bu modda arkadaşlar yedi Ronaldo yedi ile birlikte bin kupa yapacağız arkadaşlar. Şu an yedi Ronaldo yedi de seste zaten.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Hokey'inde Bibi'yi bine atacağız ve ardından birkaç gün sonra da eğer bu videoya yirmi like gelirse Mortis atacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlıyoruz maçımıza. Karşıda Fang ve Buzz var abi. Şöyle bir aksesuar attım. Denemelik. Şöyle bir salladım abi sağdan. Birinci gol geldi.
Yapıyor bu sporu.
Şöyle abi. Bir gol daha. Ah be, direkt attım yanlışlıkla. Şut çekecek sanki.
Fenk öldürdü gol. Gol yedik sanki.
Çekti mi? Yok yok, yemedik. Süper abi. Abi Fang ta aşağıdan beni tuttu ya. Soldan şut gelebilir. Sağa tutuyorum.
Ah be.
Ah ya, solu boş bıraktık. Neyse devam. Abi girdim sağdan. Şutu çektim. Gol abi.
Bu kadar.
A- Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bu mod bayağı bir hani bayağı bayağı bir basit. Şöyle topu alıyorsun, fırlatıyorsun, direkt gol abi. Ve girmedi bu sefer. Niye girmedi? Tuttu mu? Tuttu ya.
Ulti falan olsa belki.
Kanka gol geliyor soldan. Heh, tuttu. <laughs> Bir an gol yiyeceğiz diye sandım. Abi yedi Ronaldo yedi. Attı abi ya. Ronaldo Goat arkadaşlar.
Yedi. Yedi Ronaldo yedi matematiğini konuşturuyor.
Aynen öyle abi.
Geometri falan cart curt.
<laughs> Ben şöyle giriyorum abi. Şöyle bir iki vuruyorum. Ah, Mortis atladı. He abi.
Bir şey değil mi? Gol yedik.
Harbiden. Ah be. Adam şansa bala attı bu arada. Hiç hesap ettiğini düşünmüyorum.
Attım abi. Geometri falan hani anlarsın ya. Abi yedik mi? Şöyle arkadaşlar atacaktım. Olmadı abi. Hayır abi, sağdan heh, top geliyor sandım bir an ama adam atamamış. Şöyle yedi Ronaldo'yu attım abi. Abi süper bir gol ya. Süper bir gol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu modda kolay bir şekilde kasılabiliyor böyle. Mortis bir şut çekti. Onu da beceremiyor zaten abi. Şöyle götürüyorum. Şuradan bir deneyecektim. Mortis aldı ve arkadaşlar son golümüzde. <laughs> Arkadaşlar yine direkt oldu ya. Allah'ım yarabbim, denk getiremedim ikide bir. Şöyle arkadaşlar Griff'i kestik zaten. Tara'da aldı diyecektim de tam oyun mu attı acaba diyecektim. Sinir emojisi falan atıyor, bir de bekliyor falan. Ama bana pas verdi. Bot bana pas vermezdi muhtemelen. Galiba arkadaşlar sadece sesten çıktı Ronaldo. Şöyle arkadaşlar bakıyorum etrafa ve sağ tarafa yolladım. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde maçımızı da kazandık. Bayağı basit oluyor arkadaşlar. Yanınıza bir arkadaşınızı alın. Siz de bu modu oynayın. yedi Ronaldo yedinin ya şarjı bitti ya interneti bitti galiba. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yedi Ronaldo yedinin şarjı bitmiş ve şu anda şarjı da doldurup geldi. Hız kesmeden devam ediyoruz kupa kasmaya. Buster çekmezse iyi abi.
Bence o yüzden almışlardır.
Abi tam aradan attı ya.
Aa, böyle olunca sen ben solu tut- tutarım, sen sağa geç.
Tamam. <laughs> Bir tık yanlış hesaplama oldu sanki.
Çok az.
Bir tık ama çok değil. Baba geldi. Of be, of be. Ronaldo'nun golünün güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Baba, baba kitabını yazmış artık oyunun, anlıyor musunuz? Şöyle arkadaşlar. Abi ilk hani benim ittiren vuruş var ya, onu vuramıyorum. Şey Buster yüzünden. Oğlum gol atıyordun lan neredeyse. <laughs> İkinci golümüzü de attık. Abi direkt ultiyi şöyle direkt sallıyorum. O da denk gelmedi abi. Bunlar niye gelmedi? Of, atacak sandım.
Ah hayır. Benim yüzümden.
<laughs> Olsun olsun, iki iki. Hadi abi bir comeback. Bir gol.
Baba attı mı? Abi baba baba yaptığı hatanın telafisinin daha iyisini götürüyor. Anlatabildim mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper goller geldi ve dokuz yüz yetmiş beş kupa olduk.
Adım, adımızı boşuna Ronaldo koymadık.
<laughs> Evet arkadaşlar, herkes yorumlara Ronaldo mu Messi mi hangisi iyi yazmayı unutmasın. Ben de Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Zaten Ronaldo da Ronaldo'cu. <laughs> Ronaldo da Ronaldo'cu bak bu arada. Sağ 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 sağ. Of baba be. Kanka soldayım. Çok iyi. Ya baba büyük resmi erken gördü, anlatabiliyor muyum?
Bu kadar.
Aynen öyle. Hızlısından bir gol geldi arkadaşlar. Şöyle hemen vuruyorum. Süper. Şöyle salladım. Aa, ultiyle gol atayım dedim. Adam benim topu tuttu ya. Neyse. Şöyle attım arkadaşlar. Onu da zaten. Aa, adam tam ucundaymış lan. Nasıl tutamadı ki? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu map hem yeni hem de bayağı iyi kupa kasılıyor yani. Siz de buraya gelip hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi kupa kasabilirsiniz. Bayağı kolay yani. Bibi, Mortis falan, Sutu, Kenji böyle karakterler hızlıca kasılır. Şu anda elli kademeye ulaştık arkadaşlar. Eğer kazanırsam bir el kalmış olacak. Tamı tamına dokuz yüz seksen beş kupa olduk şu anda.
OĞUZLY baba be.
<laughs> Maç başladı. Rico. Ben hiç Rico'ya denk gelmedim lan bu map'te.
Harbiden. Pas. Baba gördü.
Baba, baba gördü. Ama babanın canı az şu an.
Tekrar.
Of abi. Oyun görüşü ya. Oyun görüşü yani. Anlatabildim mi?
Fena, fenasal bir paslaşma döndü.
Harbiden öyle. Abi.
Ah be.
<laughs> Adam iyi attı bak şimdi. Neyse neyse.
Lan nasıl?
Rico bir tık zorlayacak gibi sanki, bilemedim. Ama şöyle ultiyi salladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı kolay gol atıyor yani. Yani siz de gidip hızlı bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Of var ya, direkt şut çekiyordum biliyor musun tam? Ah ya.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla, yanlışlıkla öldürdü beni.
Canlara bak kanka ya. <laughs> Yani ben de tam öldürüyordum, aksesuar bastı falan. Kanka sağı tuttun.
Tamamdır, sağ bende.
Ah ya, biraz yanlış pas attım. Kanka soldayım. Oradan gördün beni. Ya abi süper ya, süper arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi yani? Bu Brawl Stars değil. Bu bir sanat yani bence arkadaşlar. Bilmiyorum. Aşırı iyi ilerliyoruz. dokuz yüz doksan altı kupa olduk şu anda sizlerle beraber ve son maçımıza da hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. bin kupa maçı şu anda. Mehmet ne iste-, ne hissediyorsun?
Yani bunlar benim için biliyorsun kolay.
<laughs> Aynen öyle. Berk. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle bir tane vurdum. Ve direkt abi direkt topu alıp direkt şut çekiyorsun ya. Böyle kolay bir taktik olamaz yani. Ronaldo. Ya bak Ronaldo baba beni gördü, ben direkt şut çekiyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Bayağı basit yani. Evet arkadaşlar şöyle bir daha gidiyorum. Attı mı? Atamadı. Ha bak şu, şu tuş çok güzel lan. <laughs> Bak Ronaldo baba. Kanka senin vurduğun şey gol giriyordu az kalsın ha. Geldim abi. Muhtemelen oradaki şey topu aynen tuttu. Top geliyor. Baba tuttu. Üstteyim. Aa, senin attığın şey gol giriyordu neredeyse. Ah ya. Kenji ortalıkta dolaşıp duruyor. İki vuruyor falan, kesiyor. Abi bak şimdi. Buradan bir şut çekecek galiba.
Ölüm. Karakter ölmüyor bir de ya.
Şöyle uzaklaştırdım. Uzaklaştıramadım gerçi ama.
Bence pas mı atacak? Evet.
Attı. Ronaldo baba. Boş kale abi. Aa, direkten sekti ya. Yanlış oldu biraz.
Sola geçiyorum.
Tamam.
Çok <laughs> çok sola attın.
Of ya, adam çok güzel ulti attı ya. Son maç biraz zor oldu arkadaşlar. Aslında zor da değil ha. Hani çok ciddiye mi alamadık? Gol mü atamadık? Bir şeyler oldu. Sağı tut abi.
Uzaklaştırdın onu. Aynen. Aa, geri geldi. Uzaklaştırdım ben de. Hatta gol bile atmış olabilirim yani, bilmiyorum ama ve arkadaşlar gördüğünüz gibi süper bir golle bitiriyoruz maçımızı ve şu anda sekiz kupa daha geldi. bin sekiz kupa yaptık arkadaşlar Bibi'yi. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde arkadaşlar bu map'te bu karakterlerle bayağı kolay bir şekilde bin kupa yapabiliyorsunuz. Eğer arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse dediğim gibi Mortis'i de bin kupa yapacağım. Umarım gelir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mehmet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani arkadaşlar abone olsun. Like atsın.
Aynen.
Yeter.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.